Herkese merhaba, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün efsane doyacağımız ve sizin en sevdiğiniz serilerden biri olan bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar.
O seri mi?
Evet, o seri kanka.
O seri o gün bugün.
Bugün o gün.
O gün bugün.
Bugün 24 saat boyunca Migros hazır yemeklerinden besleniyoruz kankacığım.
Bir şey diyeceğim. Tarım kooperatifi denemedik daha.
Yorumlarda gelirse deneyelim.
5000 like gelirse tarım kooperatifi deneyelim.
5000 like'da o zaman Tarım Kooperatif'teyiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Merhaba. Bu arada Instagram berat ali YT ve Umut Aksakallı 0 adresinden bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bekarız. <laughs>
Bekarız. <laughs> Arkadaşlar videoya like attıysanız lafı fazla uzatmadan hızlıca videoya geçelim mi?
Bugün Migros için geçiyoruz. Merhaba.
Kankalar şimdi hazır yemek için Migros'a geldik. Var mı fikrin?
Abi ne alalım hiç bilmiyorum ya.
Daha öncesinden yine fikrimiz vardı da bu markette yok değil mi?
Yani ben Migros kullanmadım daha önce.
Migros kullanıyoruz, gel bakalım. <laughs> Çok gösterme. Bugün efsanevi bir tatlı biliyorum. Annem söyledi. Ondan yiyeceğiz, tamam mı? Çok gösterme. Bak sen bak, gösterme kanka, gösterme.
Oy tamam.
Tatlıyı aldım. Birkaç tane daha mı alayım? Çok mu alayım tatlı?
Tatlı çok yememize gerek yok.
Aga bak, öğle yemeği için tam gösterme, tam gösterme, sürprizi kaçıyor.
Tamam.
Öğle yemeği için de bir şeyler alıyorum. Sevdiğin bir şey var mı?
Yani pilaki çok severim.
Plaki, o zaman plaki almıyorum sen çok seviyorsan.
Oley.
Videoyu buraya kadar da izlediyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bak sen gösterme, sürpriz olsun. Sonra şeyi kaçıyor.
Tamam.
Ben bir şey alacağım. Bir dakika kanka, bir dakika. Bir somun ekmek alıyorum. Kahvaltıda efsane bir şey yapacağım. Bize 25 liralık kıyma verirler mi?
Abi çok <laughs> yani verirler.
Utanırım, söyleyemem ama verirler bence. Alıyorum.
Ekmek. Aa, pizza mı alsak bir de?
Aa, olabilir. Aga. Pizza değil de başka bir şey mi?
Ekmek arası pizza mı kahvaltıda?
Oha, şeytanın aklına gelmez kanka. Nasıl geldi senin aklına? Burada kıyma buldum bak. Sabah kahvaltısı için ne diyorsun?
Abi
Sarar. Sarmaz değil bak, ben sana söyleyeyim.
bence de akar.
Bir de dondurulmuş bir gıda alacağım. Öğle yemeği için efsane olacak. Şef Umut Aksakallı'nın mutfağında şov var kanka bugün.
Ben indirmiyorum aşağı.
Gösterme gösterme.
Sen al abi.
Ben alıyorum o zaman. Görünmedi, görünmedi kanka. <laughs> Ne eksik biliyor musun bak, içecek eksik. Burada Migros'un kendi içecekleri var. Ben şuradan bir tane kahvaltı için bir şey aldım. Gel, gel böyle benimle.
Gördük ne aldığını bu arada.
Ne? Bir tane de bundan aldım.
Çektim hepsini.
<laughs> Bravo sana kanka. Bir de bir dakika, onu tam gösterme buraları ya.
Tamam.
Sürpriz olsun diye bekliyorum. Tamam, içecekleri de hallettim. Yavaş yavaş eve gidelim, kahvaltı yapalım bence. Oğlum battık lan. Böyle bir şey olabilir mi?
Kaç tuttu?
647 TL tuttu kanka, gözüküyor mu?
647.
E niye böyle oldu? Senin yüzünden çünkü. Yok Migros reçeli alalım.
<laughs>
Yok şunu şuna banarız. Oğlum olacak iş mi ya? Berat yarısını sen atıyorsun.
Valla abi senin videon, <laughs> senin kanalın. Hani ben yemeğe geldim. <laughs>
Şef Umut Aksakallı'nın mutfağına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz pahalı bir kahvaltı olacak sanki. Şimdi meyve suyumuz var kahvaltı. Ne kadarmış? 29.50.
Güzel.
Kıymaya girmememiz lazımdı Berat. 179 ama bunun hepsini kullanmayacağız. Porsiyon porsiyon. Bunu 5 kere de yememiz lazım Berat. Anlatabiliyor muyum sana derdimi? Ekmeğimiz var. O ne kadar? 9.75. Bir de yumurtalarımız var arkadaşlar. Yumurtalar da evden. Yani o zaman topluyorum. 79, 179, 10, 218, 217 mi yapıyor?
O civarda aynen.
220 diyelim. Tamam, bunu da bölersek 110 liraya kahvaltımızı çözüyoruz.
110.
Ocağı açarsın. Bir tahta kaşık bulursun kanka.
Tatlı kaşığı.
Kaşı Ankara havası oynayayım mı? Tık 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 tık. Tereyağlı mı yapalım, tereyağsız mı yapalım? Bero.
Yağlı yağlı yapalım.
Niye? Banacan değil mi? Ekmek banacan kanka.
Aynen.
Şöyle bir tereyağını kesersin. Tereyağını evden. Bunu buraya atarsın. Biraz da bir şov yapıyorum. Bak şimdi biraz da sıvı yağ. Sana yiyebileceğin en güzel kıymalı yumurtayı bu çocuk yapacak. Soyunayım mı kanka? Üstüme yağ sıçramasın. Ha?
Abi 80.
79'u 2'ye böl. 80 liralık alıyorum kanka, görüyorsun. Ulan ben bu kasap şeyini de sevmiyorum. Bu Migros'un markası herhalde. Uzman kasap mı ne? Bu yağda bunu gezdirdin. Bundan sonrası çocuk oyuncağı kardeşim. Alırsın bunu.
Hop.
Hop.
Oh.
Oh. Şöyle bak, ellerimle yapıyorum bak. Tak tak.
Ellere bak.
Gördün mü? Ben gece kıymalı yumurtacıyım. Yok lan, gece dönercisi vardı ya, tam yapamadım. Bunlar böyle kavrula dursun. Şunu kaldırıyoruz, bunu geri götürüyoruz. Diyoruz ki bozulmuş. Bizim yapabileceğimiz buna bir şey var mı Berat?
Yok ama yedik yarısını.
Tam yerken bozulduğunu anladık.
Aynen, fark ettik orada. Kayısıyı da ekleyelim abi.
Bir dakika kanka.
Öyle bir lezzet verebilir içine.
Bir dakika kanka. <laughs> Umut Aksakallı her zaman her daim pullar kardeşim.
<laughs> Pullar.
Burada ne eksik? Bak bakıyoruz. Tuzu böyle atacaksın kanka. Göz kararı. Ya bunu sadece yakışıklılar bilir. Tamam, kıymayı kavuruyoruz. Bir yumurtayı da kırayım. Bak nasıl?
Güzel güzel. Aa.
Aa!
<laughs>
<laughs> Kanka bu olduktan sonra arkadaşlar mis gibi bir öğlen yemeğimiz var. Tatlımız var. Akşam yemeğimiz var. Kankam bu senin görüp görebileceğin en güzel kıymalı yumurta olacak. Kıymalı yumurtanın kıyması hazır. Gelirim. Tık buraya atarım. Şöyle. Hop. Şöyle bir tane daha.
Çok.
Bak kanka. Bak şu hareketimi görüyor musun?
Çok hızlı, çok hızlı kırdın. En hızlı, dünyanın en hızlı yumurta kıran adamı bu.
Kardeşim. Şöyle kardeşim 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız.
Şefim.
Yes chef.
Bu nasıl oy?
Oy.
<laughs> Şef Umut Aksakallı yine döktürdü, bir şeyler yaptı mutfakta. Abi ben düğüm açamıyorum ya.
Yırt o zaman. Yırt onu, yırt, yırt. <laughs> Erkek.
<laughs>
Gerçekten efsane gözüküyor.
Abi çok güzel gözüküyor bu arada. Harbiden ilk deneyen olmak da beni gururlandırdı bu arada, biliyor musun?
Kanka.
Şu anda. Ben bunu ne yapacağım biliyor musun?
Yes.
Normalde ekmek banılır ama ben ekmek arası yapacağım.
Wow. FIFA la fiesta.
Bak bak. Bitmez. <laughs>
FIFA la Berato. Lan lan. Öf öf öf.
Şöyle dolduruyoruz ekmeğin içine.
Kahvaltıda da iyi sarar. Hem protein, ikili protein.
Böyle deniyorum o zaman.
Dene bakalım kankam. Kral ke, minnak ke.
Abi yediğim en güzel midye dolmalardan birisi. <laughs>
Oğlum iyi olmuş lan.
Güzel abi, fena değil hiç.
Migros'tan aldığımız.
Migros'un kayısı nektarı var. Bunu da koyalım.
Nasıl koyacaksın onu kanka? Kapağını açman lazım.
Gitmiyor abi.
<laughs> Donmuş kanka.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ha, kapağı açık değilmiş.
Yes, yes, yes.
Kayısı en sevdiğim bu arada, bilerek aldım değil mi abi?
Evet yavrum benim.
Cansın.
Ya balım. Fazla içme, kafa yapar nektarı kanka.
Cin var mı abi?
Ne var oğlum, dolapta açsana.
<laughs> Şey diyeyim mi? Çok fena akar. 110 lira için çok güzel. Gel sen de bak abi ya.
Ekmeği alırsın bak, açarsın. Göz gözler var ya benim sevdiğim. Önce onun sarısına bir bularsın böyle. Oh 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 oh. Kıymalardan alırsın. Ben bu sporu yapmışım biliyor musun? Yani kaça geldi bu? 110 liraya mı geliyor? İki kahvaltı yapsan 110 liraya geliyor. Bence iyi. Oğlum hem kıyma yiyorsun kankim.
Hı hı.
Hem yumurta yiyorsun.
Bayağı faydalı bir şey aslında bu yani.
Kesinlikle faydalı. Siz olsaydınız arkadaşlar kahvaltıyı nasıl değerlendirdiniz? Bak kardeşim bu bir lezzet şölenidir, tamam mı?
Şerefe abi, çakıştıralım mı?
Gel çakıştıralım. Hop.
Yo yo yo, müthiş.
Kanka like atanların evine gidip kıymalı yumurta yapmam yok mu? Yok çünkü kıyma çok pahalı kanka. <laughs> Şöyle de alıyorum. Mevcutun tadına bakayım ya. Büyük bir parça. Büyük bir alış. Bak. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar şu kahvaltıyı bir gömelim. Bunu yerken bizi tabii ki izlemeyin. Şöyle geliyorum abi. Öğle yemeği için pikniğe gidiyoruz. Bak burada bu sürpriz, gösterme. Sakın gösterme. <laughs> Evde hazırladık ve pikniğe gidiyoruz. Pikniği sever misin Bero?
Hiç piknik yapmadım hayatımda.
Ya sana var ya pikniğin kralını yaptıracak abin. Dur şimdi bekle bir. Kanziler şimdi öğle yemeği için pikniğe geldik. Öğle yemeğinde bak neler var abi menüde. Şöyle.
Vay vay vay.
Tık. Fırından bir pizza mı? Nasıl gözüküyor başkan?
Abi bir şey diyeyim mi yalnız? Köfteci Yusuf böyle pizza yapamaz ha.
Kanka yapamaz. Yanında ne var?
Aa, çilek reçeli.
Reçelsiz pizza olur mu kanka?
Hayır.
Ya olmaz. Şu ve Amerikan salatası aldık bak tık. Bunları zenginleştireceğiz. Bu da sodamız. Şimdi bir toplayalım. 179 lira pizza.
Kaçlıydı o pizza?
Dörtlüydü, 2'ye böl 90 mı yapıyor?
90 lira.
90 yapıyor. 28 lira da reçel ekle.
112.
<laughs> 112, 22 lira da Rus salatası ekle.
148. 134.
E tamam, sodayı da ekleyelim abi. 33 lira da soda ekle, 150 lira.
150 liraya öğlen yemeğimizi.
150 liraya iki kişinin öğlen yemeği yetiyor kanka bak pizza. Bu arada bu pizzaları evde yaptık. Fırından çıkmış halini bir gösterelim. Öf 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 akıyor. Domino's olsa kıskanır. Pizza Bulls olsa kıskanır. Kokoreççi olsa kıskanır. Şunun güzelliğine bir bak be. Tadım testi yapıyorum abi. Ya bu Adana kebap, Migros bu işi yapmıyorsa ben adam değilim. Ya güzel de ben çok da sevemiyorum şeyi, hazır pizzayı. Sen bu arada pizzacısın, ben hamburgerciyim biliyorsun.
Zamanında bilirsin pizza hakkında çok fazla yatırım yapmıştım.
Kuru olacak demiştim, biz bunu şöyle renklendireceğiz. Şöyle üstüne bunu süreceğim.
Manyak bir şey oluyor ha.
Bak böyle. Canınız çekti değil mi beyler?
<laughs> Abi
10 numara 5 yıldız bak. 10 numara 5 yıldız olmuş kankam. Canı çekiyor değil mi?
şu an tir tir titriyorum bak, kameradan anlarsın abi şu an.
Ha? Sana bir reçelli pizza yapmaz mıyım? Hazırladım sana. Arkadaşlar siz olsaydınız bu yemeği, şunu atmayalım lazım olacak. Bu yemeği nasıl değerlendirdiniz? Ne alırdınız? Ben nugget mı alırdınız? Hamburger mi alırdınız? Yorum olarak yazın, biz de okuyalım. Kanka bu sarıyor bence.
Bence de abi pizza her daim her öğünde yenilebilecek bir şey zaten. Hazır olması biraz.
Amerikan salatasıyla daha iyi sarıyor. Bak şöyle yapayım.
Hiç fena değil. Bak canım. Aç olan gel.
<laughs>
Oğlum tamam la, bir sakin ol. Alın bunu bölün. Berat'ın da yarısını vereceğim size, tamam mı?
Videoda gözükeyim yeter abi. Arkadaşlar merhaba, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar pizzasız reçel, reçelsiz de pizza olmaz. Umut abim doğru düzgün yiyemedi pizzasını. Bak.
Yap.
Heh.
Kanka oha oha tamam yeter yeter. <laughs> Yeter lan.
Şunu geri atıyorum bak, pizza tadını alırsın bundan. Pizzayı da böyle yapacaksın. Ve böyle.
Damlatma.
Anlatmıyorum.
Nasıl baba?
Fena değil.
Bu lezzete hayır diyebilir misin?
Gerçek pizza böyle yeniyor.
Beyler reçelli pizza yemek isteyen gel.
Abi.
Abi herkes reçelli pizzanın bir gün farkına varacak.
Abi bir şey kay ben de yiyeceğim.
Yani.
Öf öf öf.
Abi şöyle.
Ne diyorsun?
Nasıl?
Sarıyor mu?
Hı hı. <laughs>
Oğlum sen reçelli tarafından al. Bana verme. <laughs> Bana verme. Ver kanka, ver tamam.
Harbi soruyor abim. Yani ben şey diye yapmıştım. Komiklik olsun diye. Ama harbiden beğendim. Bunu günlük tariflerimde kullanacağım Cici Bebe kanalında.
Aynen, Instagram mutfakta Berat Ali Yılmaz.
Instagram Cici Berat.
<laughs> Yapıştır bakalım. Oh oh. Neli bu?
Elmalı aldım abi.
Elmalı seversin kanka, bakıyorum. Öğle yemeğini de yedik. Buradan tatlı yemeğe gitmemiz yok mu?
Tatlı akar bu pizza üzerine.
Kanka onun hepsini bitireceksin. Yoksa var ya yazarım arkadaşlar.
Bitireceğim şimdi.
Yorum olarak ben yazacağım. Bitirdi mi bitirmedi. Bitirmediyse seni engelleyecekler. Var mısın?
Umarım hadi.
Seviyor musun Rus salatasını?
Abi zamanında Amerikan bir bilim adamı Rus salatasız olmadan bu dünya dünya değildir demiş.
Çekilmez bir yer değil mi? O zaman arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz, like'lar atıldıysa, kanalda abone olduysa bir tatlı yemeğe gidelim artık da.
Öf arkadaşlar öf. <laughs>
<laughs> Şekerimiz düştü. <laughs>
Şekerimiz düştü şu anda bizim.
Gel baba, tatlıya gel.
Hop tatlıdayız.
Ne bu?
Abi iki özel tatlı seçtim senin için. Birlikte seçtik.
<laughs> Mozaik pasta.
<laughs> Ve ikili mini donat.
Kanka ben bu mozaik pastaya şöyle suyu bak bayılıyorum kankam, görüyor musun?
Abi çok güzel duruyor. Bir de bisküvili pasta vardır, bilir misin? Bisküvili pasta.
Oo zaten mozaik pasta bisküvili pasta değil mi oğlum?
Evet. <laughs> Bu da donat kek ikili Migros'unmuş. Bunların fiyat olarak mozaik pastamız
Ne kadarmış? 47.
47 TL.
<laughs> Ben verdiğim şeyin parasını bilirim.
Donatımız ise 6 lira.
6. Hı.
Bu 6 liracık sadece ve 50 grammış. Çilek aromalı kaplamalı. Sen yiyorsun abi bayağı.
Kanka. Al bakalım. Hop, afiyet olsun. Yani kanka 47, 6, 53 lira mı? Değil mi? Totalde 53 lira harcamış olduk tatlıya.
Yani o civarda.
Oha şey mi kahve? Migros'un kendi kahvesini aldım, sen kahve sevmiyorsun diye.
Ben hiç içemiyorum kahve. Bu da 21 lira.
Yani bu öğünü 52, 72, 73 liraya falan kapattık.
Bu ya buna öğün diyemeyiz. Bu Daha çok keyif.
5 çayı. 5 çayı kahvesi.
Aynen. 5 çayı kahvesi. O ne oluyor?
Ben sevdim ya. Ulan annelerimiz falan 5 çay falan yapardı ya. Bu arada harbiden güzel abi. Bak sarıya.
Valla.
Hmm.
Donat da bu şekildeymiş.
<laughs> Bu 6 liralık donat böyle olur zaten kanka. Bir bak bakayım.
<laughs>
Nasıl donat arkadaşlar? Tam bir Amerikan işi biliyor musun?
Evet, bir bak bakalım tadına. Ben de buradan kopararak.
Fena değil. Donut şeyi alıyor musun? Almıyorsun.
Domuz tadı almıyorum.
Domuz eti tadı mı?
<laughs> Domuz eti tadı demedin mi sen?
Hı.
Ha yok, almıyorum onu.
Oğlum donatlar domuz etinden yapılmıyor mu?
Nasıl?
Domuz etinden yapılıyor lan bunlar.
<laughs> Ciddi misin?
Oğlum şaka yap. Yok be oğlum şaka yapıyorum, al şunu.
Ya gerçekten mi?
Yok lan al, manyak mısın nesin ya? Al şunları. Oğlum arabaya dökme kanka, dökme. Arkadaşlar siz olsaydınız tatlı neyle değerlendirirsiniz? Direkt gofret demeyin bence. Değil mi? Gofret yazarlarmış abi, Ülker bilmem ne gofret.
Bu arada ben de gofret derdim.
Abi mozaik pasta akıyor. Ben o kadar tatlı sevmememe rağmen. Al bakalım. Ama büyük bir parça. Şimdi ne videoları istiyorsunuz? Berat diyor ki abi sen sadece yemek videoları çek ama siz ne videoları istiyorsunuz arkadaşlar? Böyle kışkırtmaydı, şakaydı falan, bunları bence bir geçin. Çünkü en alasını yapmadık mı?
Yani yaptık.
Eve de hırsız gibi girdik değil mi?
Cin gibi de girdiniz.
Cin gibi de girdik. Arabada kaçırdık. Ne bileyim abi. Luna Park'ta mı şaka yapmadık? Ya bunların hepsini yaptık. Tekrar tekrar yapmaya gerek yok.
O zaman şimdi bu kanalda hangi videoları görmek istiyorsunuz?
Hı.
Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar?
Aynen o şekilde kanka, çok iyiymiş ya. Kanka of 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 of. Oh afiyet olsun. Şimdi akşam yemeği sürprizim var benim esasen. O asıl mesele. Duydun mu? Akşam yemeği için saat 5.30-6'ya geliyor. Bence akşam yemeği için Migros'a gidelim.
Tamam.
Alacağımızı alalım baba. Ondan sonrasında da acıkınca da akşam yemeğine geçelim. Şimdi akşam yemeği için Migros'a geldik. Akşam yemeği alışverişi yapacağız. Nasıldı şu ana kadar?
Şu ana kadar çok iyi gidiyor diğer marketlere göre.
Kahvaltı güzeldi.
Evet.
Öğle yemeği güzeldi. Tatlı güzeldi. Hepsi güzeldi abi. Ama ona geçmeden önce arkadaşlar şuraya ya da şuraya işte bir yere bir video bırakıyorum. Dün çektiğimiz video. Gidin izleyin, yorum yapın, like atın. Asgari ücretlinin bir günlük maaşıyla ne yenir bunu test ettik. Hadi girelim gel. Mükemmel şef Umut Aksakallı bugün mutfakta rahat ediyor kardeşim. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü hazır yemekler bu sefer gerçekten hazır. Şöyle bir servis tabağımızı çıkartalım babacığım. Buna ne derler? Sana bir sürpriz.
Oo, plaki.
Barbunya pilaki. Tık. Buna ne derler?
Makarna.
Makarina. <laughs> Kankam buna ne derler?
Buna bir şey isim bulamadık daha.
Buna ben de bir isim bulamıyorum.
<laughs>
Yaprak sarması. Hemen bakalım arkadaşlar. Ne tutmuş? Yayla arabiyata soslu makarnamız 41 lira. Barbunya pilakimiz 32 lira. Zeytinyağlı yaprak sarmamız Berat 69 lira. Yani bir toplarsak abi 41, 69, 100, 100, 150 liraya yakın bir para kanka akşam yemeğinde. Umut Aksakallı buna sinirlenmez mi? Ha?
Yani bence sinirlenmemeli çünkü iyi bir fiyat iki kişi için.
Doğru dedin. Ben suyu ısıtmıştım kankim. Şöyle bir kaynar suyumuzu şöyle bir alalım. Buraları temizleyeceğim kankacığım. Vallahi söz temizleyeceğim buraları. Şimdi geldik makarnamızı şöyle bir sıcak suyumuza yatırıyoruz kardeşim. Oh ısın oğlum sen burada. Şimdi geldik yaprak sarmasından başlayalım baba. Öf. Baba ke 1, baba ke 2, baba ke 3.
Of ne koktu be.
Vereyim mi sana da babake?
Vallahi yerim abi.
Gel yavrum gel gel.
Ver bir tane ağzına.
Hop.
Hop yedim.
Tek.
İçine bakalım mı?
Bakalım baba.
Aa, bu bir plaki.
Gel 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 gel. Bu bir plakidir. Şöyle kankam. Bak Şef Umut Aksakallı mutfakta ne kadar yetenekli görüyorsun Berat. Doğru muyum?
Görüyorum kral.
Tamam, bu plakiyi buraya aldık. Şimdi makarnamız da hazır. Aman Allah'ım aman Allah'ım.
Çok sıcak çok.
Rengarenk bir mutfak. Şöyle de aldık baba bunları, tamam mı? Bak güzel bir menü oluyor bu arada.
Vay vay vay. Abi ne eksik biliyor musun bir yanına?
Ne eksik?
Pilav.
Kanka makarnanın yanına pilav mı?
<laughs> Evet.
Tamam, ben dolaptan bir pilav alıyorum. Gel kanka. O zaman şöyle bir pilavı çıkartırsın kanka. İlla ki pilav yiyeceksin yani.
Ya oy, bulgur bir de en iyisi.
Hop al sana pilav kardeşim. Ya şöyle de baba güzel bir şuralara tık tık. Ya sen pilav istersin de ben seni üzer miyim kankam?
Abim işte bu yüzden abim benim.
Şu tabağı bir tepe şunun bir güzelliğine bakar mısın kankacığım? Şu menünün güzelliğine bir bakar mısın kardeşim? Bak.
Abi çok iyi duruyor bu arada ya.
Bulgur pilavı özellikle efsane. Şu makarnanın bir tadına bakacağım. Anne makarnası gibi kanka, fena değil bak. Barbunya pilaki tık.
Tık onu pilavla alacağım.
Kankam şu dolmanın özelliğinin, bir taneliğinin, seksiliğinin, yakışıklılığı. <laughs> Alakası bakıyor.
Güzel.
Güzel gel.
Der hadi yiyeyim.
Oh afiyet olsun. Şu da pilava bakayım bak kanka. Zaten beni gördünüz arkadaşlar. Efsane. Bu tam hazır ama hiç uğraşmadan kanka baktığın zaman.
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yok. Sizleri seviyorum. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videolar bırakıyorum. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Berat, bir sonraki videoda ne yapalım? Görüşelim mi seninle?
Ne olur görüşebiliriz. Like.
Hadi bakalım, bay bay.